Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesindeki evinden on Mart'ta arkadaşlarının yanına gideceğini söyleyerek ayrılan aracı Kırklareli'nin Vize ilçesine bağlı Kıyıköy beldesine terk edilmiş olarak bulunan Hakan Kolsuz'un İstanbul'un Çatalca ilçesi sahilinde doksan yedi gün sonra cansız bedenine ulaşıldı. Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren beyaz eşya fabrikasının plastikhane bölümünde çalışan Hakan Kolsuz on Mart'ta iş yerinden evine geldi. Ardından da ailesini arkadaşlarının yanına gideceğini söyleyerek evinden ayrılan Kolsuz'dan maalesef haber alınamadı. Ailesinin kayıp başvurusunda bulunduğu Kolsuz'un otomobili Kırklareli'nin Vize ilçesine bağlı Kıyıköy beldesi limanında bulundu. Denizde ve karada AFAD ekiplerinin de katıldığı günlerce süren aramalarda Kolsuz'a ulaşılamadı. İstanbul'un Çatalca ilçesi sahilinde Perşembe günü bir erkeğe ait ceset görenlerin ihbarıyla bölgeye güvenlik güçleri sevk edildi. Ceset İstanbul Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Haber verilen ailesi giydiği ayakkabı üzerindeki montundan tanıyarak Hakan Kolsuz'a ait olduğunu belirledi. D N A testiyle cesedin Kolsuz'a ait olduğu belirlenerek ailesine teslim edildi. İntihar ettiği değerlendirilen Kolsuz Kapaklı ilçesinde toprağa verildi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.